Bugün Bafra Çetinkaya Köprüsü'ndeyiz. Eskiden Bafra halkı Kızılırmak'tan karşıdan karşıya geçmek için bu köprü yerine ahşap köprüyü kullanırlarmış. Üstelik eski dönemlerde araba olmadığından atlarla geçildiği için bazı sıkıntılar yaşanırlarmış. Bunun en büyük örneği ise gelin almaya gidilirken atlarla karşıdan karşıya geçerken bir atın kartaldan ürkmesiyle at şaha kalkar. Atın şaha kalkmasıyla gelin alayındaki diğer atlar da korkar ve orada bir arbede yaşanır. Arbedenin yaşanmasıyla tahta köprü maalesef yıkılır. Tahta köprü yıkıldıktan sonra gelin alayı Kızılırmak'ta boğularak can verirler. Daha sonralarda ise buraya Çetinkaya Köprüsü yapılır. Günümüzde ise halen Bafra halkı buraya gelin gelen kızları önce bu köprüden geçirerek geleneği yaşatmaya devam etmektedirler. Şimdiki durağımız ise BAFRA Batık Minare. Kızılırmak üzerine baraj yapılmasıyla Bafra ilçesinde Boğazköy mahallesinde neredeyse bir köy sular altında kalmıştı. Sular altında kalmayan tek yapı ise caminin minaresiydi.